Herkese merhabalar. Komponent incelemesi videolarımızın dördüncüsü ile karşınızdayız. Bu defa değişik bir açıdan çekmek zorundayım. Çünkü oldukça büyük bir kutu var. Andromeda's Edge. Böyle yandan da görebileceğiniz gibi ayaktan çekeceğim. Andromeda's Edge 2024'te teslim edilmesine rağmen 2022'nin Kickstarter'ı ve Dwellings of Eldervale'ın reimplement'imiş. <laughs> Maalesef kutuyu taşırken epey hasarladım. Çünkü artık bunları Türkiye'ye getirmek, Türkiye'ye sipariş etmek mümkün değil. Bu versiyon 180 dolar falandı işte, teslimatı vesairesi herhalde 200'ü geçiyordur. O yüzden de zaten artık 30'u bile getiremediğimiz için valizde geldi. Valizde gelirken de bu şekilde hasarlandı. Tabii kabahat benim. Biraz kutu tam kapanmamış. Üstten basılınca da kenarlar yırtılmış. Şöyle bir açalım. Burada hasarlarımız olmakla birlikte içinde ufak bir illüstrasyon da var. Neler var o kutuda? Önce bir işte Game Trays'in nasıl saklayacaksınız illüstrasyonu. Şeylere, tepsilere nasıl yerleştirileceğini vesaire gösteriyor. Zaten hepsini birazdan göreceğiz tek tek. Bir rulebook'umuz var. Bu Escalation, Expansion'ın rulebook'u. Bir takım eklentiler vesaireler var. Bu oyunun appendix'i. Burada aslında güzel açıklıyor birçok şeyi ama işte neyin nerede olduğunu bulmak çok da kolay değil. Son olarak da oyunun kendi rulebook'u. Rulebook iyi yazılmış aslında ama Halil de not düşmüştü şeyde, programda çok okuması kolay bir rulebook değil maalesef. Bir takım promolar geldi. İşte dice tray'ler. Hepsini de içinde bırakmışım, çıkarmamışım. Bardak altlıkları. Ve bunlar Deluxe Edition komponentleri olduğu için bu şekilde, zaten programda da konuşmuştuk. Oldukça güzel minyatürler var. Enteresan olan, genelde bu minyatürleri tek malzemeden yaparlar. Burada birden fazla malzeme var. Yani şu kısmıyla bu kısmı ayrı. Bayağı ciddi üretim emeği sarf edilmiş. Çünkü bunların yapıştırılması, oturtulması vesaire gerekiyor. Hadi bunlardan çok yok ama olanlar da oldukça iyi gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi. Bunun gibi bu şekilde bir takım komponentler var. Normalde bunlar şeyde, base game'de standee olarak yer alıyorlar. Karton standee'ler şeklinde. Burada böyle devasa gemiler şeklinde işte Game Trays Belki de tek iyi tray'i bu oyunun. Bu şekilde oldukça enteresan alienlar var. Gene işte birden fazla malzemeyle yapılmış. İşte arka tarafta bir plastik, ön tarafta farklı bir plastik malzemeler var. Evet, inşallah bunu yerine oturtacağım. Nasıldı? Şöyleydi sanıyorum. Heh. Bu şekilde. Ben sleeve versiyonunu aldığım için biraz sleeve'ler de kalmış. Bunlar da bu Raider dediğimiz NPC'lerin zarları. Oyunda zarla çalışan bir combat mekaniği var. Onların zarları da kendi işte altın renklerinde yapılmış. Bu tray'imiz böyle. Daha epey bir tray olduğu için ufaktan yol almaya başlayalım. <clears throat> Şöyle kenara koyayım. Bunlar da Halil'in videoda bahsettiği, çok beğendiği binalar, bina minyatürleri. Evet. Açabilirsek inşallah. Sanıyorum taşınırken sıkışmışlar. Bu şekilde. <clears throat> Bunlar da normal oyunda bir sizin worker'ınızın üzerine koyulan standee'ler şeklinde ama burada bu şekil bina ve liderlerinizi, işte bunları yaparken kullandığınız liderleri buraya slotluyorsunuz. İşte bu binalar tek liderle, bu iki liderle yapılıyor mesela. Bu gene tek liderle yapılıyor burada slotu. <clears throat> Bunlar mesela iki liderle yapılıyor. Buraya ve buraya koyuyorsunuz. Bunlar da üç liderle yapılıyor. İşte bu üç slota yerleştiriyorsunuz liderleri. Yani binalar bu şekilde. Evet, geçmeliymiş tray. Bunlar player tray'leri. Bunları çok beğenmedik. Çok kullanışlı değiller. Hatta kullanmadık bile. Sadece şöyle derli toplu durmalarını sağlıyor. İşte gemilerinizi buradan alıyorsunuz. Bu minyatürler de washed geliyor. Biraz hafif boyalılar, böyle bembeyaz değiller gördüğünüz gibi. Bunlar workerlarımız aslında, işte en basic gemi tiplerimiz. Şunlar da 3 tane özel gemimiz. İşte Science Vessel, Destroyer, bir de bir şey daha var. Scout gibi bir şey. Şunlar da liderlerimiz. Az önce konuşmuştum. İşte binalara giren. Hadi dönelim yapalım o işi. Halil, sırf senin için yapıyorum bak bu işi.
İşte misal bu binayı yaptığınızda etraftan böyle iki lider alıp bu şekilde slotluyorsunuz. Böyle boardda bu şekilde duruyor. Hakikaten oldukça güzel, oldukça da emek sarf edilmiş bir tasarım başarısı var. Onun dışında player componentlarında zarlarınız var. Gene combat'ta kullandığınız. Bu diskler işte tracklerde vesairelerde VP'niz için takip etmek için kullandığınız her şey bu şekilde derli toplu geliyor. Ve bu şekilde derli toplu toplanıyor. İnşallah toplanacak. Bu kısmı da burayı pek kullanmadık işte. Oyun içinde kaynaklarınızı koyduğunuz, işte enerjiydi, diğer kaynaklar birazdan bakacağız. Ve gezegenlerden topladığınız pulları koyduğunuz bir şey olarak, parça olarak board'unuzun, player board'unuzun üzerine koyabiliyorsunuz. Ama çok kullanışlı değil. Çünkü board'da burada görmek istediğiniz şeyler var. Birazdan gösteririm. Şunu hatta kenara ayırayım. Ve onları kapatıyor. <clears throat> Burada diğer komponentler var. Bunlar neler? İşte o bahsettiğim gezegenlerden topladığınız tokenlar. Mesela bunlar buraya geliyor. Bu şekilde olabiliyor. Böyle. Combat kartları, Raider'ların kartları, damage küpleri. Bunların hepsi şeyde cardboard. Normal retail versiyonda. Ama retail versiyon oldukça hesaplı. Bu tokenlar vesaire hepsi cardboard şeyde, retail versiyonunda. Bunlar da böyle. Gene kaynaklarımız var. Şunlar da diğer kaynaklar. İşte metal krediler, ore'lar, demirler, kristaller gibi kaynaklar var. Hepsini karıştırmışız zaten. Yeşillerde enerji küpleriniz. Bu şekilde traylerinde duruyorlar. Daha düzenli insanlar bunları aynı yerlere koyuyor tabii. Daha kolay olsun diye. Biz öyle yapmıyoruz. <clears throat> Yani oyunda çok fazla kart yok. İşte oynadığımız küçük kartlar var. Bu Raider'ların kartları var. Raider dediğimiz NPC'lerin kartları var. Bu şekilde işte neler yaptıkları, öldürürseniz ne ödül alacağınız, işte kaç zar attığı, targeting value diye bir şey var. Onlar falan burada yazıyor. Bazı özellikleri de var. Bir de hareketleri. Bunlar siz board'da yakınlarına giderseniz size üşüşü veriyorlar.
Bunlar da galaktik eventler. Oyun içinde belli bir şey trigger olduğunda bu eventler çıkıyor. Ayrıca Raider'lar çıkıyor bu eventlerle birlikte. Hangi Raider'ın geleceğini gösteriyor. İşte buradan Raider'ın kartını alıyorsunuz. Az önce gösterdiğim minyatürlerden de Raider'ın kendisini oyuna ekliyorsunuz ve o mekanikler oyunda etkin oluyor. <clears throat> Bunu konuşmuştuk şeyden, Dwellings'in monsterlarından çok daha iyiler. Oldukça da fazla çeşitli şeyler var, kartlar var. Her race'in bunlar <clears throat> cardboard şeklinde. Retail'da nasıl bilmiyorum. Her race'in şeyleri var. Gemilerin upgrade'leri var. Bunları bir çıkarmam gerekecek. Dediğim gibi bunlar player rengi 5 tane. Çünkü expansion'da 5 kişi oynanabiliyor. 5 kişi oynayanı tabii Allah sabır versin. Burada biraz sleeve kalmış. Şöyle board kutuyu getirelim. Şunlar çok da kullanışlı olmayan modül displayleri. Buradan modülü işte kaça aldığınızı vesaireyi gösteriyor. Modülleri de içinde saklıyorsunuz bu şekilde. Bunlar oyunda aktive ettiğimiz bir nevi tablo building, engine building yaptığımız modül tipleri. İşte 4 renk var. Her iki tanesi şeyde duruyor, bunun içinde duruyor. Bunlar sığıyorlarmış ya. Ben bunlara programda çemkirdim ama bak sleeve'lerle sığmışlar. <clears throat> Şunu alalım. Bunlar dediğim gibi race'lerin oyunda 17 tane falan ırk var. O ırkların gemilerinin özellikleri işte nasıl bir özelliği var. İşte hızı, kaç zar atıyor savaşta, yürüme mesafesi vesaire gibi özellikler var burada. Bu da oyunun ana board'u. Bunu en son bakarız buna. Biraz şu şeye bakalım. Dediğim gibi bunlar faction mat'ler. İşte bunların üstüne geliyor şeyler ve çok kullanışlı değiller. Şu ara ayrıca şöyle koyayım. Mesela bunu faction mat'inizin üzerine bunu koyduğunuz zaman burayı böyle komple kapatıyor ve çok da kullanışlı olmuyor maalesef. O yüzden biz hiç kullanmadık. Aldık şunun üzerinde şeylerimizi yönettik. Kaynaklarımızı vesaireleri yönettik. Bunlardan işte her oyuncu için bir tane var. 5 adet var. Bu faction mat ve ırk nasıl şey yapılıyor? Bu beğendiğimiz kısım. Bundan zaten bahsetmiştik. Help'ler. İşte turun akışı, efendime söyleyeyim savaş nasıl, gemilerin işte şeyleri, ability özellikleri, taktik kartları, az önce bahsettiğimiz binalar vesaire işte ve scoring, her şey burada önlü arkalı net bir şekilde her player için bir help'e yazılmış. Oyunu oldukça kolaylaştırıyor. Epey beğendiğimiz kısım. Bu da sanıyorum Solo'nun şeyleri, Unity diyor. Evet, Solo.
Solo ile ilgili bilgimiz kısıtlı. Kimse kusura bakmasın. Bunlar da oyunun ırkları. İşte ırklarınızı şu şekilde faction metinin altına yerleştiriyorsunuz. Burada işte bir takım özellikleri var. Tabii bu olursa sanıyorum nasıl geliyor? Böyle geliyor işte. İşte hangi teknolojilerde iyiler, gemi upgrade'i ne ve diğer iki özelliğini buradan görebiliyorsunuz. Oldukça fazla, dediğim gibi 17 tane şey var. Irk var. Kutu epey dağılmış. Bunların hepsi şeyler. Bir tanesi Unity galiba. Ha, Unity'ler şey, solo olanlar. Şunlar rakipler. Bunların da bir takım özellikleri var. Diğerleri de oyundaki. Hatta şey var. Şu <laughs> ejderhalı oyunları var ya, Flamecraft, onun bir promo race'ini vermişlerdi. O da burada mevcut. Bu ejderhacıkları da oynayabiliyorsunuz. Buradan hala ırk çıkıyor. Solo çıkıyor, bir şey çıkıyor. Böyle. Bunun dışında dediğim gibi oldukça fazla şey var. Taktik kartı var. Bu ufak kartlar ve az önce gördüğümüz binaların kartları var. İşte bunları yaptığınızda verdiği puanlar. Şuradaki track'e göre bir puan alıyorsunuz. Bunları alıp önünüze koyuyorsunuz. O binanın şeyi hatırlatması. Şunlar da taktik kartları ve upgrade'ler. Bunlar da bu şekilde. Bunlar modüllerin zarları vesaire. Oyunda işte aktive ettiğiniz ve kurduğunuz bölgeler var. Bunlar board'un üzerine yerleşiyor. Ona bir bakalım. Bu da yandaki işte gemiler hasarlandığında gittikleri scrapyard, repair olduğu yerler. Şu galaktik eventleri trigger ettiğiniz disk. Bu şekilde. Şunu bir boardla birlikte bakalım. Evet, ilk defa bu kadar komponentli bir oyunu inceledik. Yani çok da kolay olmadı. Şöyle koyalım buraya. Evet. Board da büyüktü diye hatırlıyorum. Evet. Şöyle ters açmışız. Bu şekilde bir ana board'u var. Ve bahsettiğim gibi bu board'un üzerine <clears throat> Bu site'ları yerleştiriyoruz bu şekilde. İşte tabi bu büyüyor aşağıya doğru, işte yeni yerler keşfediyoruz. Onu yaptıran site'lar var. Oyunu zaten bahsettik, bir aslında temelde worker placement oyunu. İşte buraya worker'ınızı oynuyorsunuz ve buradaki aksiyonları yapıyorsunuz. Combat varsa da burada gerçekleşiyor. Bunlar sanki buradan başlıyor. Şurası Void'in şeyleri. Şu şekilde olacak. Burada da işte çeşitli track'ler var üst kısımda. <clears throat> Modül tray'ler az önce gösterdiklerim buraya geliyor. Şey yoksa, game tray'leriniz yoksa direkt board'a koyuyorsunuz. Varsa bu şekilde oluyor şeyler, modül tray'ler. Çok da önemli değil. Kullanışlı tabii, daha rahat alması falan. Evet, şöyle bir bakıyorum. Andromeda's Edge komponentleri de bu kadar. Baya baya yer istiyor. İşte bu devasa board her player'ın önünde şöyle işte şeyi, faction mat'i, faction'ı vesaire derken baya baya devasa bir yer istiyor. İşte minyatürler, scrapyard falan. Büyük bir masada oynamak gerekiyor. <clears throat> Oldukça zengin komponent açısından. Dediğim gibi bu review'unu yaptığım işte deluxe versiyonu. Retail'da birçok şey cardboard sadece. Minyatürler yok. İşte tokenlar cardboard, ne bileyim şeyler, kaynaklar sanıyorum cardboard. Binalar gene cardboard. Biraz daha küçük, hatta bu kutunun yarısı kadar şey. Kutunun bu arada şeyi çok güzelmiş. Kenarları çok güzelmiş. Bunu da göstermiş olalım. Evet, Andromeda's Edge'de bu kadar. Valla zaten şeyde de konuştuk. Bulabilirseniz şiddetle tavsiye edeceğim. Her Euro, hibrit Euro demeye dilim varmıyor ama daha çok Euro'ya yakın bir oyun çünkü. Her severin, Euro severin kütüphanesinde bulunması gereken bir oyun. Bu yılın da en iyi oyunlarından bir tanesi. Top 10 yapacak mı göreceğiz. Evet, herkese iyi oyunlar.